Merhabalar. Bugün sizlere hacmi küçük ama etkisi gerçekten çok büyük 4 tane kitaptan bahsedeceğim. Her biri gerçekten anlattıkları itibariyle o kadar çok etki eden fakat sayfa sayısı düşük kitaplar bunların hepsi. Ve gerçekten biraz az bilinen ama çok çok özel eserler. İlk eserimiz Albert Camus'un Düşüş adlı novellası, romanı diyelim. Üç tane romanı var zaten Albert Camus'un yaşamında yayınlanan. Bildiğiniz gibi birincisi Yabancı, 1942'de Yabancı yayınlanıyor. 47'de Veba yayınlanıyor. 56 yılında ise Düşüş romanı yayınlanıyor. Zaten 57'de Nobel Edebiyat Ödülünü alıyor Albert Camus. Ve Düşüş'ün bu ödülü almasına önemli bir etki olduğu edebiyat çevrelerince düşünülendir. Düşüş çok felsefi bir, yani roman olmasına rağmen felsefik bir metindir. Yani Albert Camus'un o bütün o felsefi düşüncesini çok güzel yansıtır ama tabii ki yine de bir karakter ve bir olay mevzu bahis metnin içerisinde. Sadece 104 sayfalık bir kitap ama emin, emin olun yani bu kitabı okuması bir 2-3 günü buluyor yani tek günde bitirilebilecek bir eser değil. Birkaç günü alan, biraz yavaş okunması gereken bir eser çünkü kafayı çok karıştıran bir roman, Düşüş romanı. Jean-Baptiste Clemens adında bir avukatımız var. Amsterdam Barı diye bir barda içmeye başlar ve oradan bir hayal alemine, o alkolün de verdiği bir hayal alemine dalar. Avukat en başta şöyle tanımlanır bizlere. İşte yakışıklı, kadınlarla arası çok iyi, zeki, yani hayattan her istediğini alan, çok da başarılı bir meslekte de çok başarılı birisi. Yani bütün tanımlar tam modern toplumun istediği gibi çok düzgündür. Fakat sonra aynı avukatımız kendi zihninde ağır ceza hakimi makamına geçer ve kendini yargılamaya başlar. Bir anlamda kendini yargılar, bir yandan da yabancıda olduğu gibi topluma doğruları söylemeye başlar, monolog şeklindedir. Yani avukat kısmı da monolog, o ağır ceza hakimi kısmına geçtiği dönemde de monolog haline ilerler metin. Böyle bir anlatı şeklindedir. Amsterdam Barı'nın adının Amsterdam olmasının nedeni hani Hollanda'nın başkenti biliyorsunuz Amsterdam. Muhtemelen oradan da bir Avrupa'nın modern Avrupa'ya bir eleştiri getirmek adına böyle bir isim kullandığını düşünüyorum. Ayrıca Mexico City, Meksika'nın başkenti geçer. Yunanistan'ın Mykonos adası geçer. Böyle farklı farklı yer isimleri de geçer romanda. Fakat gerçekten hani bütün Albert Camus'un eserleri işte varoluşçu felsefeyle yoğrulmuştur. Anlattıkları itibariyle çok düşündürücü eserlerdir. Ama Düşüş bunun zirve noktası.
Gerçekten zirve noktası. Dediğim gibi en başta yargıç kim, avukat kim diye karıştırıyoruz. Ama sonlara doğru anlıyoruz ki avukat da aynı kişi, yargıç da aynı kişi. Avukat bir anlamda yargıç olup kendini yargılıyor. Yani savunma makamındaki kişi bir anlamda kendini savunmaya çalışıyor, yargıç makamına geçiyor ve yargılıyor. Böyle enteresan bir romandır Düşüş. O yüzden ben mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten yani Camus'un daha az bilinen eseri roman olarak, fakat çok özel bir roman, çok çarpıcı bir roman. Hani böyle tokat gibi bir roman, tam tabiri bu, tokat gibi romandır yani. İkinci eserimiz Alberto Manguel'in Dönüş romanı. Bu da aslında roman değil, bir novella, yani işte uzun öykü gibi diyebileceğimiz bir eser. Alberto Manguel de bilenler bilir. Yani 1948 doğumlu. 55 Arjantinli kendisi. 1955 yılına kadar babasının görevi nedeniyle yurt dışında oluyor. 7 yaşında tekrar işte Arjantin'e dönüyor. 68'deki olaylar nedeniyle Arjantin'den Avrupa'ya kaçıyor. Avrupa'ya gidiyor. Hayatının önemli bir kısmını Avrupa'da yaşıyor. İşte Kanada'da Kanada vatandaşlığı alıyor. En son tekrar 2015'te Arjantin'e dönüp Ulusal Kütüphane'nin başına geçiyor. Böyle bir hayatı var. Bu hayatı niye bu kadar anlattım? Kitapla çok ciddi bağlantısı var çünkü. Ayrıca Alberto Manguel Borges'in de 64 ile 68 yılları arasında yardımcılığını yapıyor. Borges biliyorsunuz görme özürlü. Belli bir süre sonra görme özürlü. Ona kitap okuyor Manguel'i. Zaten Türkiye'deki en okunan ve bilinen eseri Borges'in Evinde adlı deneme kitabıdır. Hani anı kitabıdır daha doğrusu Manguel'in. Fakat Manguel iyi de bir romancıdır. Bunu da Dönüş kitabından gerçekten çok çok iyi anlıyoruz. Dönüş, hatta şuradan göstereyim size. Çok 80 sayfa görünür ama aslında çok böyle midi boy. Şeyleri de şöyle göstereyim. Çok harfleri de büyük bir kitap. O anlamda şey bir eser. Yani 80 sayfalık bir eser gibi değil. Aslında 40-50 sayfalık bir eser Dönüş bu anlamda. O yüzden çok büyük bir eser değil, çok ufak bir eser. Dönüş'ün şöyle bir özelliği var aslında. Nestor Fabbri, ya bir anlamda kendini anlatmış Manguel bu arada. Yani Dönüş kitabında gerçekten bir anlamda kendi hayatını anlatmış. O yüzden ben hayatından size anlatmak istedim. İtalya'ya gitmiş Nestor Fabbri adında bir işte Arjantinli işte profesörümüz var. Vaftiz oğlunun düğünü için Arjantin'e geri dönmesi gerekiyor.
Tek bilinen doğru bilgi bunlar. Ondan sonra büyülü gerçekçilik başlıyor kitap. Kitap boyunca başlayıp kitabın sonuna kadar devam ediyor. Manguel çok iyi bildi. Aslında sokaklarda, yani hatırladığı sokaklarda dolaşır. Maestro Fabri pardon. Ana karakterimiz. Fakat tanıdığı insanlarla karşılaşır. Tanıdığı insanlar hiç değişmemiştir. İşte eski o Vaftizoğlu'nun annesi, eski kız arkadaşıyla karşılaşır. Yani bir sürü karakterle karşılaşır. Bunları çok iyi bilir. İşte kitapçı vardır, o kitapçının ismini bilir falan ama farklıdır. Yani yerler değişmiştir ama hani isimler aynıdır, kişiler aynıdır. Böyle enteresan bir metinle karşı karşıya kalırız. Buradaki sorgulamada işte kaçıp gitmiş bir adamın, birilerinin arkasında bırakmış bir adamın kendini ve yaptıklarını sorgulamasıdır aslında. Bu anlamda da Dönüş de böyle bir tokat gibi kitaptır. Manguel'in Dönüşü. Gerçekten hani hacmi çok küçük. Çok yani birkaç saat içerisinde bitirebileceğiniz bir eser. Yani dili akışı da iyi bu arada. Büyülü gerçekçi olmasına rağmen bir Borges'in eserleri veya Gabriel Garcia Marquez'in eserleri gibi kafa <laughs> yani contaları yaktıran tarzda bir kitap değildir Dönüş. Ama gerçekten çok güzel ve çok güzel sorgulamaları içeren, kaçıp gitmiş bir kişinin, yurt dışında olan bir kişinin sorgulamalarını içeren ve bunu da büyülü gerçekçilik yoluyla anlatan enteresan bir eser, farklı bir eser. Manguel bu arada 35 bin kitabı olan, kitaplıktan bir hani evi olan bir enteresan bir kişi. Tam burada kağıt eve bağlayacağım. Kağıt Ev'de yine Arjantinli yazar Carlos Maria Dominguez'in eseri. Yani Manguel'den Dominguez'e diyelim. Böyle bir geçiş yapmış olduk. Manguel bir anlamda tam bir bibliofil, hatta bibliomaniye doğru gitmiş bir <laughs> bibliofil. Yani 35 binlik bir kütüphanesi var. Zaten ulusal kütüphanenin başına geçiyor en son Arjantin'de. Böyle bir adam. Dominguez'in Kağıt Evi de orijinal ismi La Casa de Papel. 90 sayfalık bir eser. Jaguar Kitap tarafından Türkiye'de yayınlandı. İlk yayınlanma tarihi 2000'li yılların başları diye hatırlıyorum. Arjantin'de yayınlanma tarihi. Ve zaten yazarın birçok kitabı var ama yani başka dillere çevrilmiş tek eseri Kağıt Ev. Kağıt Ev'de de Carlos isminde bir bibliomanı hayatını anlatır.
Bir başka karakterle de iletişimi vardı, bir ilişkisi vardı bir başka kadın karakterle. Akademisyen zaten kitap onunla başlar. Ama daha sonra binlerce kitabı olan ve onları sıralamak için özel bir kendince sıralama metodu geliştirmiş bir adamın daha sonra yavaş yavaş kitaplar yüzünden, kitap hastalığı takıntısı yüzünden ne hale düştüğünü görüyoruz. En son kitaplardan kendine ev yapıyor. Yani kitapları bildiğiniz çimento ile beton yapıp bildiğimiz kitaplardan ev yapıyor ama sonra da o ev onun sonu oluyor. Bunu gözlemliyoruz. Çok hani bu bibliyomani hastalığını anlamanız için, bibliyomanları anlamanız için muazzam bir kitap. Bence hani bu konuda yazılmış belki de en iyi kitap. Gerçi Gustave Flaubert'in aynı adlı Bibliomani adında bir eseri var ama ben onu henüz okumadım. O da muhtemelen bunu anlatıyordur ama bu kitap gerçekten hani modern, bugünün eseri olduğu için bu konuyu çok çok güzel izah ediyor, bizlere anlatıyor. Ondandır ki Kağıt Evi de mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ben okuduğum zaman şunu demiştim: keşke 200 sayfalık bir kitap olsa. Kağıt Ev daha uzun bir kitap olsa. Fakat yazarı bu kadarlık yazmış ama bu kadar da bile muazzam bir etki bırakıyor. Kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz, kütüphanenizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Benim de zaten bu kanaldaki ilk videom bibliyomani ve bir nevi de Kağıt Ev'in anlatımı üzerineydi. Bugünkü bu hacmi küçük, etkisi yüksek kitaplarda da Kağıt Evi de anmadan geçemedim. Bir tane de Türk Edebiyatı diyelim. Leyla Erbil'in Cüce novellası diyeyim ona da. Hatta bir anlatı gibi. Cüce içinde Mustafa Oras'ın 10 tane de resminin, yani desenlerinin bulunduğu hakikaten çok değişik bir kitabı. 2001 yılında yanlış hatırlamıyorsam Leyla Erbil yayınlıyor. 70 yaşındayken zaten 2013'te kendisini kaybediyoruz. Ne yazık ki. Leyla Erbil bir sene sonra da 2002 yılında Pen Yazarlar Derneği tarafından Nobel'e aday gösteren ilk Türk yazar oluyor yani. Öyle de bir durumu var. İlk Türk kadın yazar oluyor. Leyla Erbil böyle de önemli bir kişi aslında. Ne yazık ki az bilinen bir yazarımız. Yani kitapları da az okunan ve ismen de az bilinen bir yazarımız ama gerçekten çok kıymetli. Bu kitapta dediğim gibi 70 yaşında yazmış. O yüzden çok aslında olgun bir eser. Bilinç akışı var teknik olarak anlatımda. İki paralel devam eden iki tane hikayeyi görürüz. Bir Zenime'miz vardır. Zenime yazardır. Kendini kapatmış, tek başına yaşayan bir yazardır. O yazarın penceresinden, gözünden işte darbe dönemlerini görürüz. Türkiye'deki işte başka katliamları görürüz. Madımağı görürüz. Birçok kötü, acıtıcı şeyi büyülü bir, şiirsel bir, lirik bir dille dinleriz. Yani Zenime'nin ağzından. Bir de işte Hatice Hanım vardır. Hatice Hanım da kocasından şiddet görür ama ona sineye çeken kocasını yani sevdiğini düşünen bir Türk kadını tiplemesi de vardır kitapta. Bir anlamda yani Zenime ona etki etmeye çalışır ama o etki olmaz. Zenime'nin daha işte feminist düşünceleri vardır. Yani entelektüel yazar sonuçta öyle bir karakter çizilmiş, portre çizilmiş bizlere. Belki bir anlamda Leyla Erbil'in kendisidir Zenime karakteri, bilemiyoruz. Yani o tabii ki hayali kurgu bir karakter. Ama kendinden de fikirlerini mutlaka o karakterin içine aktarmış. Dediğim gibi 70 yaşındayken yazdığı olgunluk eseri Cüce. Hakikaten çok kısıtlı sayfa içerisinde çok şey anlatan, birçok şeyi anlatan bir kitap. O anlamda da çok enteresan. Yani belki anlattıkları işte o darbe dönemleri, devrim dönemleri, Hatice Hanım karakteri, Zenime'nin kendisi belki 300-400 sayfada anlatılabilecek bir eser. Çok sıkıştırılmış bir şekilde anlatım, çok konsantre bir dille anlatılmış. Ve o yüzden muazzam bir eser Cüce. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Çok dediğim gibi sayfa sayısı az zaten, görseller var içinde, resimler var kitabın. Fakat vurucu yanı yani geçmişi anlattığı için, işte Hatice Hanım karakteri üzerinden bir başka hikaye de anlattığı için, yani kadına şiddet ve Türkiye'deki maalesef kadın erkek ilişkilerine ait bir anlatımla da yaptığı için çok özel bir kitaptır. Bu arada Leyla Erbil'in şöyle bir özelliği var. Kendisi edebiyat ödüllerine de katılmaz. Bunlardan hoşlanmaz. Verilen ödülleri kabul etmez falan. Böyle de bir protest yanı olan, ödüllere karşı da böyle bir tepkisel yanı olan da enteresan bir karakterdir. Dediğim gibi 2013 yılının onda 82 yaşında kaybettik. Çok değerli bir yazarımızdır. Türkiye Edebiyatı'nın önde gelen kadın yazarlarından bir tanesi. Onun diğer eserlerini de ama başta Cüce'yi ve diğer eserlerini mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Bu arada bugün 23 Nisan. Hepimizin ve çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Hepimize edebiyat dolu ve günler diliyorum. Hoşça kalın.